Bir süredir planladığımız Georgian College ziyareti, Türkiye Marketi Müdürü Serkan İrtürk'ün de orada bulunması ile sonunda gerçeğe dönüştü. Ontario'nun Barrie şehrinde bulunan kampüs, bir kolej öğrencisinin isteyebileceği her şeyi sunan geniş yeşil alanları ve öğrenciyi gözlenen imkanlarıyla bizi oldukça etkiledi. Öncelikle okulumuzun bulunduğu Barrie şehrini biraz daha yakından tanıyalım. Barrie, Toronto'ya 1,5 saat uzaklıkta ve mobilya, metal işletme, gıda üretimi gibi sektörlerdeki güçlü sanayisiyle bilinir. Şehrin çevresindeki eğitim kurumları, uygun yaşam masrafları ve mezuniyet sonrası geniş iş olanakları Barrie'yi uluslararası öğrenciler için tercih edilebilecek güçlü bir aday haline getiriyor. Georgian College ise 1967 yılında eğitimine kapılarını açıyor ve kurulduğu ilk günden beri öğrencilere pratik beceriler kazandırmayı hedefleyen bir kolej imajını da koruyor. Okulun en çok öne çıkan bölümleri işletme, sağlık bilimleri, bilgisayar bilimleri, sanat ve tasarım, otelcilik ve turizm diyebiliriz. Ziyaretimiz sırasında dönem yeni başladığı için neredeyse tam kapasitesinde olan bir okul ile karşılaştık. Okullarda video kayıt konusunda sıkı kurallara sahip olduğundan ne yazık ki sınıfları ve öğrencilerin yoğun olduğu alanları çekemedik. Kolej turumuz sırasında bölümlerin kendine has özel tasarlanmış sınıfları ve bu sınıfların öğrencilerin eğitimine katkısı en çok hoşumuza giden detay oldu. Örneğin aşçılık eğitimi alan öğrencilerin çalıştığı mutfakların yanı sıra okul içinde açılan bir restoranda da çalışabiliyor olmaları onları mezuniyet sonrası kariyerlerine de oldukça iyi hazırlıyor. Aynı şey sağlık bölümündeki öğrenciler için de geçerli. Kampüs içindeki diş ve göz klinikleri öğrencilerin aldığı eğitimi pekiştirecek nitelikte tasarlanmış. Okulun sunduğu bu eğitim imkanlarının dışında içerideki tesislerden bahsetmeden geçmek olmaz. Öğrenciler tarafından özel olarak ilgilenilen organik bahçeler, spor salonları, ortak çalışma alanları, bar ve kafe gibi geniş olanaklar kampüsün içinde öğrenci dostu bir ortam oluşmasına olanak sunuyor. Georgian College'da eğitim almak ya da Kanada'daki eğitim olanakları hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.